Bugün Bolu Akkayalar'dayım.
Ben bir hikaye anlatıcısıyım. Adımdan da anladığınız üzere hikaye okuyorum. Günlük hayatımı vloglar halinde sizlerle paylaşıyorum. Gezmekten keyif alıyorum. Tek isteğim savaşsız bir dünya, mutlu bir yaşam. Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Teke.
Hemen bir çay yapıyoruz kendimize. Oo. Demleniyor zaten. Dışarıda yağmur yağıyor. Böyle havaların hastasıyım. Termosumuza çayımızı koyduk.
Telifsiz mi?
Telifsiz müzik açmış abim. <laughs> YouTube'undan. Kendi videosunu izliyor. Çayımızı içtik. Şimdi biraz dışarıya çıkalım. Hava alalım. Demin gösterdiğim gibi zaten hava hala yağmurlu. Bu kadar yani, erkeğin maksimum hazırlığı böyle olmalı zaten. Çok da abartmaya gerek yok herhalde. Parfümümü Allah'tan dün sıkmıştım.
Vallahi bilmiyorum. Bir yere gidiyoruz ama nereye gidiyoruz bakacağız. Yağmur var.
Yağmur var.
Oğlum bir dur ya. Müsaade et.
Durayım mı? Gülmesene abi.
Götür beni gittiğin yere.
Sanki kendi sürmüyormuş gibi götür beni gittiğin yere diyor.
Evet. Kemerlerimizi takalım.
Eskiden yolculuk yapacağım zaman çok mutlu olurdum. Çünkü çok fazla yer görmemiştim. Şimdi Ege'yi, Akdeniz'i, Karadeniz'i gören bir insan olarak eskisi kadar heyecanlanmıyorum. Hayatımın ortanca yaşamı birinci yaşamımdan biraz daha kolay geçiyor benim için. Daha az stres yapıyor ve hayata daha çok alışmış biri olarak çıkıyorum karşınıza. Zaten bu yüzden başladım ben YouTube'a. Bundan sonra da burada olmaya devam edeceğim.
Şimdi Akyakalardayız arkadaşlar. Bize buradaki abi biraz yardımcı oluyor. Şifalı suları gösteriyor. Elimizi ayağımızı sokacağımız yerleri gösteriyor bir sıkıntı olduğu zaman. Ayrıca burada <clears throat> yüzebiliyormuşsunuz da. Havuz da varmış şifalı sulardan. Ve araba biraz sıkıntılı, zor açılıyor da. Ve arkadaşlar buradan bidonla su doldurabiliyormuşsunuz. Şimdi ben de arabaya bidon almaya geldim. Şimdi abimi arıyorum. Nereden gittiler? Nereye gittiler diye. Şuradan bir girelim bakalım. Burada bir market var. Ufak. Kafeterya. Ve abim de, görevli abi de şuradalar. Şurası havuz. Mineralli sulardan daha yapılacakmış bu.
Zam gelecek 25 bin lira olmuş elbise.
Çok da güzel. Akyaka. Az sonra içme suyu dolduracağız kendimize. Mineralli su dolduracağız. Güzel olacak. <clears throat> Mağaralara gidiyoruz şu an. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Akyaka travertenleri. En güzel Akkaya.
Akyaka değil Akkaya.
<laughs> Akkaya travertenlerin en güzel hali de bence şu çekim en güzel buradan çekiliyor. Yaya olarak. Şurada da Bolu var. Ben de kameraman gibi iyi çalıştım bugün abim için. Enstantaneleri yine size videoda zaten göstermişimdir. Şu an bunu izliyorsanız. Bence izliyorsunuzdur yani. Çünkü izlemiyorsanız beni şu an görmezdiniz. Biraz daha gezelim, mağaralara gidebilirim.
Birkaç video daha çekebilir misin? Ver elini şey ya.
Şifalı suların olduğu yere şimdi geldik. İçmek için dolduracağız.
Aynen öyle. Aman dikkat.
Üşüyorum.
Sıcak atıyor ya.
Şimdi abiden, demin bize tanıtan abiden şişe alacağız. O şişeyle mineralli suyu da dolduracağız. Evimize gideceğiz.
Ne yapıyor ya?
Vallahi dedim çocuklara siz benim çocuğum biri Yusuf Usta'daydı garson olarak.
Hı hı.
Onlar da şimdi biri Filiz Restoran'da. Yaz boyunca orada çalıştılar.
Garson.
Şimdi üniversiteye hazırlanıyorlar.
İyi güzel.
İşte sürücü kursuna yazdırdım.
Bir diploma olsun ya. Bir diploma olsun ya.
Tabii mutlaka. Ben alamadım. Ben şoförlüğüm var ama ehliyetim yok. Çünkü tek çalışıyordum. Ben 15-16 yıl tek çalıştım. Çocuklar küçüktü.
Biz şeker kullanmıyoruz.
Şekerinizde.
Yok, şeker kullanmıyoruz.
Biz şeker kullanmıyoruz abi.
Öyle mi? Ne güzel vallahi.
Öyle alıştık.
<laughs> Aslında şekersiz çayın tadı daha lezzetli oluyormuş. Yani
Aynen.
Evet.
çay tadını alıyormuş. Ama ben bizim evde de iki kişi var, üç kişi onlar da kullanmaz şeker.
Şeker oluyor. Şekerli çay yani. Şey tat tat oluyor. Evet.
Ben az buçuk atıyorum yani öyle fazla değil de.
<clears throat> Azaltılabilir yani.
Az atıyorum. Ya hiç de atmayınca benim ne bileyim ya herkesin damak tadı farklı yani.
Aynen öyle.
Babam da aynıydı. Ben onu durduramam mesela. 3 tane atıyor çaya.
Babam 5 şeker
Herkesin
Böyle bir bardağı.
damak tadı farklı.
5 şekerli içiyor.
Ya o da ya
<laughs> Abartmış o da.
Bana tavsiye vermişlerdi yaşım iyice küçükken abi.
he,
Böyle şekersiz tadını hissedersin her şeyin diye. Bütün içeceklerini falan aşçıyım ben zaten. Ondan dolayı ben dedim böyle şeye başlayayım.
o da güzel.
Her yemeğin tadını istediğim, içeceklerin tadını istediğim falan diye şekersiz içmeye başladım. Gayet de alıştım, güzel oluyor.
Aynen.
Vallahi aslında diyorlar ya üç beyazdan uzak duracağım. Aslında uzak durmak daha mantıklı. Mesela kalp krizi hep
Aynen öyle. Saat ne güzelmiş. Tabii tabii yani grip.
hamurlu yiyeceklerden onlardan oluşuyor, meydana geliyor.
Aynen öyle. Tamam, tıkıyor damarlar.
Adam hiçbir şey olmuyor. Bizim arkadaş vardı. Ben diyordu en sonunda işte kalp krizi geçirdi. Kalıp kalıp tereyağını yiyorum diyordu. Ya sen dedim ne yapıyorsun arkadaş?
Oo, tereyağı değildir o. Margarin yiyordur o.
Yok tereyağı yiyormuş. O zaten tereyağı bal karıştırırdı.
Oo.
Öyle.
Tereyağı faydalı değil mi ya?
Tereyağı bal karıştırır da her şeyin fazlası zarar.
Faydalı da fazlası fazlası zararlı. Ama o da demek ki aşırıya kaçıyordu.
Organik tereyağı faydalı diyorlar.
Ha, işte faydalı <laughs> normalde de o aşırı.
Yani buradan aldığımız suyu 7/24 her gün kullansan onun da bir fazlası zarardır yani.
Aynen doğru.
Tabii tabii. Mesela benim çocuk hiçbir şey yoktu. Tamam mı? Buradan su.
Bak bizim şey burada.
He, buradan su getirdim.
İlaç. <laughs> İlaç burada.
He, orijinal ilaç bu. Geçen birisi geldi. Yemin ediyorum var ya öyle dua ediyor ki. Abi diyor hiçbir şeyim kalmadı diyor.
Ben bir deneyeyim ya.
Vallahi. Yani ya geri dönüşümde insanı memnun ediyor yani. Hani gönlünü hoş tutuyor.
Aynen tabii ya arkadaş yani oğlum birine bir şey yapıyorsun, olumlu bir şey de geliyor sana.
Yani her şey tabii yani o kadar rahatlık vicdanen yani insan hani ya birisine bir faydalı olabildiysem hani derler ya ne mutlu bana.
Ne dersin? Aynen öyle kesin.
Adam böyle vicdanen öyle bir huzur duyuyor ki Yani o da bizi memnun ediyor. Hani her şey.
Kesinlikle.
Mesela burada su almaya gelenlerden ücret almıyoruz. Yani öyle anlaşmaları varmış.
Hı.
He.
Şimdi bazıları ne yapıyor biliyor musun? Hani yol geçen anı gibi.
Ama bazı mesela ne yapar? Getirir buraya koca kamyonu. O da olmaz yani.
Getiriyor arabayla.
Getiren de mi var? Vay arkadaş ya.
He, bir sürü. Ondan ziyade o önemli değil.
Hı hı.
Mesela bir insanın bir insana birine yaklaşımı biraz şöyle mütevazı olması lazım.
Aynen öyle. Bir de
Buraya geliyor adam yol geçen anı gibi bildiğim bir kereste.
evet.
Selam kelam vermeden geçiyor. Dedim sen nereye gidiyorsun?
Ayıp ya.
Su dolduracağım diyor. Lan dedim su dolduracaksın ama dedim.
Burada bak biri var yani buraya.
Her şeyin usulü adabı var dedim.
Kulübeyi buraya boşuna mı?
Nerede yaşadın sen dedim. İnsan bir selam verir. Ben su dolduracağım diyor.
Aynen öyle.
Ya hiç bir şey görmedin, medeniyet görmedin yani.
Doğru abi.
Nerede yaşadın?
Kesinlikle.
Yani hatta patronu bile aradım. Vallahi dedim böyle böyle. Salih abi dedim ya böyle böyle. Yani bazı insanlar dedim suistimal ediyor dedim ya.
Ya izin alın demeleri lazım.
Öyle yaboz yaboz dedim geliyorlar içeriye dedim.
Evet.
Elini kolunu sallayarak sanki yoldan geçerken bir çeşmeden su dolduruyormuş gibi dedim. Ya dedi biz onlara bir iyilik güzellik düşünüyoruz dedi. Hani oradan bir hortum çekip şurada yan tarafından girişin dışından bir yere su alacak.
Çok iyi olur. Girmeden buradan.
Yazda çok karmaşalık oluyor burada. Su alma. Patronu biri duruyor burada. Şahabettin abi tanırsın. Şiş kilolu olan var ya. O zaten kasada duruyor. Sürekli o duruyor zaten.
Ha, ha öyle mi?
He, sürekli o duruyor.
Doğru. O patron yani. Patron yarısı.
He.
Vay be.
Ondan sonra o almıyor içeriye. Su dolduracaksan diyor. Bir kişi gireceksin diyor. Belli bir süre veriyor. Suyun doldurması ne kadar sürüyor?
Ya
10 dakika, 15 dakika. Bazıları suistimal ediyor. Su dolduruyorum bahanesiyle giriyor içeriye, geziyor, tozuyor.
zaten bir kural olması lazım. Kural olmazsa.
İşte onu diyorum yani canım sıkıldı. Ben hani böyle şeylere karşıyım.
Önlem aldınız mı abi şimdi?
Dedi ki böyle böyle. Biz dedi yaz dedi onlara dedi bir, dışarıya bir hortum çekeriz dedi. Boru vasıtasıyla dedi. İçeri alalım bu sorun da ortadan kalkmış olur dedi.
Peki abi burada su bitiyor mu hiç?
Evet.
Yok.
Rezervi var mı? Kaç sene diyorlar mesela?
O da belirsiz.
50, 60
Bunun
Yok hiç belirsiz yani.
yıl, 70 yıl.
Öyle bir şey yok.
Zemzem suyu gibi çıktıkça çıkıyor o zaman.
Hı?
kaynağı belli değil.
Normal bir akarsu gibi yani.
Dağdan geliyor işte.
Şeyin buradan, Akmila buradan alıyordu biliyorsunuz.
Ha.
Ha, öyle mi?
Tabii Akmila'nın şey burada.
Bilmiyordum.
Tesis, onların tesis alanı çevrilmiş böyle şeyle, çitle çevrilmiş. Sadece buradan alıyorlardı. Şimdi onun suyu da şey yapınca öbür taraftaki travertenden su bayağı çoğaldı yani.
Hmm.
Aynı şelale gibi.
Ha, oradan alıyor artık.
Orası çok şahane. Oradan da yola verdik. Yolda traverten oluşsun diye suyu.
Bayağı oluşmuş orada zaten.
O şimdi yazda göreceğiz. Suyunu keseceğiz ya kuruyacak.
Kuruyacak, güneş alacak, bembeyaz olacak.
Bembeyaz olacak orası. He, bembeyaz olacak.
Şimdi abi bu Şişeye dolduruyorlar bunu. Kapağı kapanıyor ya.
Hı?
Kapağı kapanınca mı çok asit? Yani böyle hani böyle içerken fazla asitli gibi bir tat olur. Şu an bu çeşmeden içtiğimizde daha azdı bu.
Asit az
Asit, onda asiti
Yani asit dediğimiz
Asit başka bir şey ya.
fabrikada şey yapıyor.
fabrikada ekleme yapıyorlar değil mi
Tabii ekleme
Bu
onu?
yapıyorlar.
mineral bu.
Evet.
Bu mineral.
He.
Yok yok, hani mineral zaten o tadı aynı, baktım. Tadı bildiğimiz yine içtiğimiz sodalar gibi, mineral sular gibi.
Soda çok içiyor. <laughs> Çok soda içiyor.
Ama bunu içtiğimizde hani o ekleme yapılmış ya.
O şey fabrikalarda basıyorlar onu.
Bir madde ne olduğunu biliyorsun tabii.
He.
Burada şey, doğal mineral adı üstünde.
Onu basıyor.
Doğal.
Bu tamamen saf.
Aynen. Saf yani.
Yani hiç katkısız yani. Aslında bak ganimet yani bu.
Aynen öyle.
Dışarıda yağmur, pencerelere ritmik bir şekilde vuruşuyor. Suyun şeffaf damlaları camda dans ederken içeriye yayılan sıcaklık ve huzur birbirini tamamlıyor. Çaydanlık tüterken bardakta buharlar yükseliyor. Yağmurun sesiyle uyumlu, yavaşça süzülen sohbetler başlar, sözler birbirine ardına dökülürken her bir kelime sanki yağmurun huzurlu ritmiyle harmanlanır. Bir bardak çay içerken sohbetin anlamı da değişir. Yağmur dışarıdaki dünyayı siler, geçmişin tozlu hatıralarını, geleceğin belirsizliğini bir kenara bırakır. Her şey yavaşlar, daha sakinleşir. Çayın sıcacık tadı o anı değerli kılar. Bir yudum alırken dilde bıraktığı hafif acılık hayatın da bazen tatlı ve acı yönlerini hatırlatır. Ama bu sadece bir tat değil, aynı zamanda bir rahatlık ve sakinliktir. Bazen sohbetler derinleşir, bazen ise sessizlik hakim olur. Yağmurun şiddeti arttıkça dış dünyadan uzaklaşır, sadece içindeki insanla kalırsın.
Yağmurun sesi bu sessizlikte en güzel eşlikçidir. Bir bardak çayın, karşılıklı bakışların ve birbirine duyulan güvenin iç içe geçtiği anlar yüreği hafifletir. Gülümsedikçe sohbetin akışı da doğal bir hal alır. Bazen geçmişin tatlı hatıralarına dalar, bazen de geleceğe dair umutları konuşuruz. Ve belki de en güzel sohbetler böyle anlarda yapılır. Yağmurlu günlerde. Bir fincan çayın etrafında bir araya gelerek dışarıda dünyayı ne kadar hırçın olursa olsun iç dünyada bir barış, bir huzur vardır. Üç kişinin, iki kişinin birbirini anlaması bir yağmurun altında, bir çay eşliğinde en sade ve en samimi halini alır. Bugünlük benden bu kadar dostlarım. Ben biraz sohbetin derinliğinde kaybolacağım. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın ve selam.